Evet, tekrar merhaba, günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler, Hakuna Matata, selamünaleyküm, aleyküm selam, Aloha, ola, merhaba, ni hao. Allah'ın affı, afiyeti hepimizin üzerine olsun. Ondan sonra Türkiye'yi Allah dahili ve harici bedbahtlarından korusun. Allah insanlığa, e, insanlığa becerip söyleyemedim, e, şifasını, merhametini, e, bolluğunu, bereketini yağdırmaya devam etsin. E, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalsın. Evet. Tüm dünya ülkelerine sevgi selamlar. Türk ülkelerine sevgi selamlar. Türkiye'den sevgi selamlar. Hemen hızlıca konuya giriş yapacağım. Hızlıca toparlanabilirsek. Teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için. Telefonu bazen uçak moduna almayı unutuyorum. Ondan sonra da şey arama olunca e, yayın tam kaliteli bir şekilde çıkmıyor. Evet, hızlıca bir şey yapalım. Bekliyorum azıcık daha. Demin katılanlar hemen hızlıca gelmiş olurlarsa süper şahane olacak. Bundan daha iyisi ne olabilir? Teşekkür ederim. Allah hepimizden razı olsun. YouTube kanalımı takip edin. YouTube, YouTube kanalımı arkadaşlarınıza önerin, yorum yazın. Ondan sonra Instagram sayfamı e, takip ettiğinizden emin olun. Arkadaşlarınızı etiketleyin, yorum yazın. Yorum yazın ki bu sayfada herkese o keşfete düşsün, herkesin eline geçsin, izlesinler. Onlar da faydalansınlar. Olur mu? Hı? Uygun mudur? Hı. Evet, egomuz ve ruhumuz ne der? Bunu e, bugün bir konuşmak istiyorum diye az evvel söylemiştim. Tekrar söylüyorum. E, şimdi egomuz ne diyor? Eğer canın çok acıyorsa üstünü ört, ondan kaç. Yani hani e, kedi pisliğini yaptıktan sonra üstünü böyle toprakla örtüyor. Ondan sonra da o alandan uzaklaşıyor ya. Yani e, o, o, o öyle bir şey değil yani. Bir şeyi örtmek anlamında diye değil yani. Bu her neyse o yaşadığımız şeyler. E, onlarla yüzleşmemiz, onları dönüştürmemiz gerekiyor. E, hatta ego der ki bağımlılıkların olsun, kendini uyuştur. Ondan sonra hayatta bağlantını kopart, yaratıcıyla bağlantılarını kopart. Annenle, babanla, ailenle ve sosyal çevrenle olan e, şey ilişkilerini ve iletişimlerini çekilmiş hale getir diyebilir. İşte dünya e, dünya benim kahrımı çeksin, ben mi dünyanın kahrını çekeceğim diyebilir ego. Yani birçoğunuz da bunu kendinizde belki yakın buluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tamam mı?
Eğer ruh da diyor ki eğer ki her zamankinden daha fazla canın acıyorsa, zorlanıyorsan e, gör, kabul et e, ve alana müdahale etme. Kendini geliştir, kendini dinlendir, e, geliştir, e, gelişme, kendini aç der ruhumuz. E, şey, kendimize sevgi ve şefkatte bulunmuyoruz ama nedense e, dünyaya getirdiğimiz çocuklara aşırı sevgi veriyoruz, şefkat veriyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Ee, diğer insanların çocuklarına fazla şefkat gösteriyoruz. Belki kendi çocuğunu göstermeyip bir başkasına şefkat gösteriyorsun. Başka diğer insanlara aşırı şefkat gösterip kendine ve ailene gerektiği kadar sevgi, şefkat göstermiyorsun. Ee, ailenin içerisinde var olduğunu gösteremediğin için, yani bunu hissedemediğinden dolayı dışarıda en azından görülüyorum, seviliyorum, işitiliyorum diye düşünüyoruz. Eğer kendi öz ailemizin içerisinde annemiz, babamız, annemiz, babamız ve kardeşlerimiz, eşimizle olan iletişimimizde kendimizi var gösteremiyorsak ve kabul görmüyorsak ve dışlanıyorsak dışarıya fazla yönelik oluyoruz. Biz zaten genelde toplum olarak dış motivasyon bağımlısıyız. Birisi bize, yani kaba tabiriyle birisi adam yerine koyunca ha ben adam yerine konulmuyorum, dışarıda adam yerine konuluyorum diye hep dışarıya böyle kendimizi e, şey yapıyoruz, yönlendiriyoruz. Dış motivasyon bağımlılığı yapıyoruz. Bu da hiç hoş bir şey değil. Herkesin kinesolojik testi yapmasını isterim. Bir bakın bakalım iç motivasyonum yüksek deyince ne çıkıyor? Dış motivasyon bağımlısıyım dediğimde ne çıkıyor? Ee, dış motivasyon tabii ki istişare etme konusunda mutlaka istişare edilmesi gerekiyor ama ve lakin bu ikisinin arasındaki ince ayrıntıyı kaçırmamak gerektiğini düşünüyorum. Bilmem anlatabiliyor muyum? Tamam mı? Peki kendimizi kendimize e, anlayış göstermiyorsak, sevgi vermiyorsak, kendimizi sevmiyorsak, kendimizi sürekli eleştiriyor, suçluyor ve yargılıyorsak ve dışarıyı suçluyor ve yargılıyor isek o zaman ne olur? Bir dolu hastalık olur. Ondan sonra bir, bir dolu ameliyatlar olur. Ondan sonra işte ne bileyim adı lazım değil üstü bir sürü kanser türleri olur vesaire vesaire, değil mi? Evlerden uzak olsun. Onun için e, kendini kestirmeden, kendini ajitasyon yapmadan, kendini derin kuyulara atmadan önce e, bu dünyadaki en uzun ilişkinin kendinle olduğunu bilmen gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Kendimizle olan ilişkimiz daha uzun sürelidir bu dünyada. Evet, kendimizle olan ilişkimizi iyi yönetebilmemiz için bedenimizi tanımamız gerekiyor. Bedenimizin sağlığına dikkat etmemiz gerekiyor. Kalbimizi E, bütün kirden, pastan, yağdan, her türlü husumetten vesaireden falan temizlemek gerekiyor ki buradaki kalp nöronları iyi çalışsın ki iyi enerji de e, beynimize çıksın, kafamıza çıksın, değil mi? Heh. Onun için bu beyin nöronları ile kalp nöronları farklı çalışıp biz e, şey dışarıyla olan çatışmamız gibi çalış, çatışmıyorlar. Birlikte senkronize çalışıyorlar. O zaman senkronize olabilmemiz için de önce kendimizle uyum ve barışı yakalamamız ve şefkati yakalamamız gerekiyor. Ama ve lakin şey demiyorum size, narsist olun demiyorum ha. Öyle bir şey demiyorum. Narsizm farklı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Peki. Ee, şimdi ruh diyor ya işte, ay beceremiyorsan boş ver. Dünya, e, dünya, dünyanın kahrını çekmek zorunda değilsin. Onlar senin kahrını çeksin. İşte madde bağımlısı ol, alkol bağımlısı ol, sigara bağımlısı ol, alışveriş bağımlısı ol, e, seks bağımlısı ol, ondan sonra takıntılı ol, ondan sonra obsesif ol, bilmem ne falan. Hep, hep sana bir şey söyler. Bakın aşırı titizlik iyi bir şey değil. İşkolik olmak kesinlikle iyi bir şey değil. Bunlar psikiyatrik sorunlar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bence öyle. Psikiyatr değilim, psikolog değilim ama bence öyle. Ben kendi görüşümü söylüyorum. Herkes kendisine değerlendirmeli. En güzel, en iyi doktor önce kendi kendinin doktoru olmaktır. Kişi önce kendisinin terapisti olmalıdır. Anlatabiliyor muyum? Bugün on iki on iki iki bin yirmi üç şifa, şifanın, duaların kabul olduğu bir gün. Her gün güzel ama işte bazı günler var ki böyle değişik hediyeler sunabiliyor. Tamam mı? E bunları iyi değerlendirmek gerekiyor. Bugün ne yapmak gerekiyor? Mesela e, bir temiz kağıda, bir pembe kağıda şey yazabilirsiniz. İşte nelerin gerçekleşmesini istiyorsanız. Mesela işte NASA'da çalışmak istiyorum diye absürt bir şey yazmayın. Ya da işte Tom Cruise gibi beşinci bina, beşinci kat binadan öbür beşinci kata zıplayacağım diye yazmayın. Yani böyle abidik gobidik değil de böyle sağlam olabilecek dualarınızı yazmanızda fayda var. Çocuğum için yazabilir miyim? Sen yoksan o çocuğun ne faydası olacak sevgili kardeşim? Mesela işte üniversite, üniversiteden mezun olsun, askerliğini göreyim, evlendiğini göreyim falan, işte e, evlensin vesaire falan göreyim demiyorsunuz mesela. Duaya katmıyorsunuz kendinizi yaptığınız duaya. Ondan sonra da ne oluyor? E çocuğun evlendikten sonra hanım köylü oldu diye çocuğuna şey koyuyorsun. Nedir onun ismi? E, gönül koyuyorsun. Ya ev, evlenince projeler çocuk oluyor nedense. Ondan sonra çocuklar evlenip bir yuva, ev bark yuva sahibi, çocuk sahibi olduktan sonra da geriye ne kalıyor? Başka motivasyon kalmıyor. Ondan sonra geri kalan günlerimi de ne yapayım diyor. İşte zikir çekeyim, namaz kılayım, bir şeyler yapayım. E, pimpon pimpon gezeyim diyor. Pimpon yaşlı. <laughs> Bizim Türkiye'de niye böyle ya? Yani hayata tutunmak için sürekli olarak kendimizi yenilememiz gerekiyor. Yeni bir şeyler yapmak gerekiyor.
Beynimizi şaşırtmak gerekiyor. Beynimize yeni enerji vermek gerekiyor. Bunlar ne olabilir? Ben size söyledim birkaç gün önce. Mesela Fatiha suresini normal düz okuyorum ben mesela. Sizler de öyle düz okuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tecvidle okumayı bilmiyorum. E birkaç, bir hafta oldu galiba. Hani birkaç zamandır şey Fatiha üzerinde çalışıyorum. Fatiha duasını. Bilmiyorum değil, biliyorum. Biliyorum da tecvidle okumaya çalışıyorum. <gasps> Kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. İnanılmaz beyin nöronlarını, vücut sistemini, bütün enerjik alanları acayip açıyor. Öyle söyleyeyim. Açan bir enerjisi var. Ve zaten Kur'an-ı Kerim'in özeti Fatiha suresi. Fatiha okumanızı tavsiye ederim. Bu madde bağımlılıkları işte alkoldür, efendim sigaradır, bilmem nedir, bunlardan bir an evvel uzaklaşmak gerekiyor. Kitlesel olarak insanları yönetebilmek için insanları uyuşturuyorlar arkadaşlar. Ve sen bunu gidiyorsun hem de dünya para veriyorsun, ödüyorsun. Ama haftanın yorgunluğunu atıyorum arkadaşımla iki tek attım. Ne var işte içimi boşaltmak için iyi oldu. Ya da işte kendimi rahatlatmak için bir tek attım falan diyorlar. Ya rahatlamak için içkiye gerek yok. Yani kafa şurada değil mi? Burada değil mi kafa? Ha başka aşağıda yukarıda değil değil mi? Burada kafa burada. Heh. E bu kafandaki o düşünceleri temizlemen, dönüştürmen gerekiyor. Alkol buna yardım etmiyor. Benim birçok öğretmenim e, şeydir, yabancıdır ve ağızlarına zerre içki koymazlar. Sorduğumda da merak etmişimdir. Her zaman da sorarım niye içmiyorsunuz diye. Onlar da diyorlar ki alkolün içinde etanol diye bir madde var. Onu içtiğinde zaten e, bedenine girdiğinde hani yirmi dört saat su içince yok be, alkol bedeninden gider bilmem ne falan diyorlar ya. Yok kardeşim, kırk gün boyunca senin vücudun yani enerjik alanın ve bedenin doğru düzgün gözükmemedi, gözükmemekte. Yani sen ben, sen ben beni görüyorsun, ben seni görüyorum da enerjitik anlamda parçalanmış oluyor. Parça parça gözüküyor yani. E sen böyle parça parça pare pare ne oldu? Kafayı dağıttın. Ondan sonra rahatladın. Ama ne rahatladın? Bu plasebo, yalan. Böyle bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum? Artı e, böyle hep şey bizim Türkiye'nin bildiği şeyleri diyoruz işte ama üç harfler bilmem ne falan. Bedensiz varlıklar da insanı rahatsız eder. Enerjik alanına onları davet etmiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Sigara da senin avrik alanında sümükümsü bir tabaka yaratıyor vesaire falan. Yani aman işte ay içiyorum böyle dikkatim dağılıyor. İşte e, işteyim, çay molasını çıkıyorum, yanında bir sigara tellendiriyorum, iyi oluyor işte sigara içmeden olmuyor falan diyenler de oluyor. Olur kardeşim, niye olmasın yani? Anlatabiliyor muyum? İçmeyin diye söylüyorum. Hani bu hani kaç tanenizin kulağından girip kalbine inip de aha diye böyle bir şey açılıyor onu bilmiyorum.
Bırakmak istiyorum deyip de gerçekten bırakamayanlar da gerçekten istemedikleri için. Tekrar söylüyorum, sigara bağımlılığı ile ilgili üç tane videom var. Şöyle geriye doğru videoları kaydırırsanız e, sigarayı bırakanlar olmuş. E, ol-, olmakta da bana D M'den yazıyorlar. Ortaya yazarsa ne olur bilmiyorum yani. Ee, onun için şu bağımlılıklarımızı bırakmamız gerekiyor. İşte işkolik olmak, e, temizlik takıntısı olmak, düzen takıntısı olmak, sürekli alışveriş yapmak. Bunlar e, şey nedir onun ismi? Sıkıntılı arkadaşlar. Sıkıntılı sorunlar. Evet. Kendimizi geliştirmek istiyorsak kendimizde, e, kendime, bana, kendime hizmet etmeyen şeyleri bir listeleyip onun üzerinde çalışmalar yapmam gerekiyor. Evet, alkol aldığımızda e, aurayı pare pare yapıyoruz, yırtık yırtık yapıyoruz. E, ve başka ne oluyor? E, o sırada çok fazla sarhoş olduğunda ruhun bedenini terk ediyor. O sırada bedensiz bir varlık bedenini eline geçirirse o zaman ne yapacaksın? Hey, benim bedenimi geri ver deyip bu çağıramıyorsun. Ha? Kalıyorsun arafta. Anladın mı? Evet. Ay, bir de ne? Alkollü olduğumuz zaman ne yapıyoruz? Ne var ne yok. Biriktirdiğimiz her şeyi anlatıyoruz. Bütün her şeyimizi anlatıyoruz. Ne oldu? Rahatladık mı şimdi? Ne yaptık yani? Hoş, çok konuşunca da oluyor. İçmeden böyle kendisini de içme, içmeden kendisini de şey yapıyorlar. E, deşifre edenler de oluyor. E, Aysun sadece şey e, alkol sigara diye söylemiyorum. Bir sürü şey söyledim. Yoğun olarak bunları söylüyorum ama sadece bunları söylemiyorum. Anlatabildim mi? E, ruhumuzu nasıl dinleyeceğimizi bir bakalım isterseniz. Heh? Hemen bir kodlama yapalım. Gözlerimizi kapatalım. Bakayım akışta ne gelir, ona göre kodlama yapacağım. Evet. Hadi herkes gözlerini kapatsın. Elleriniz açık olsun. Evet. Bütün en yüksek haline olacak şekilde aynalı kolyemi de taktım. E, Reiki Master Teacher sembolü bu. Tibet Daikamiyo. Evet. Kapat gözlerini. Ellerin açık olsun. Birleştirme yani. Kol, kolların, ellerin açık. Heh. Ee, ayakların yere bassın. Rahat bir pozisyonda otur. Gözlerin kapalı. Dilini damağına değdir. Hı. Dünyanın merkezinden bembeyaz ışık ayaklarımızın altından girdi. Dizlerimize doğru yükseldi. Dizlerimizden oturma kemiklerimize doğru ilerledi. Vücudumuzun önü, arkası, kollarımız, boynumuz, başımız bembeyaz bir ışık huzmesi haline dönüştü. Macun gibi başımızın üzerinden yukarıya doğru uzuyor. Bir enerji balonu haline dönüşüyor.
Şimdi bu enerji balonu içerisine girince ister otur, ister yat, ister ayakta dur. İpi koparılmış uçan balon misali yukarıya doğru hareket ediyoruz. Nereye? Gökyüzüne. Buz beyazı mavisi gökyüzünde yukarıya yukarıya doğru devam ediyoruz. Evet. Yapışkan bir alana girdik. Yapışkan jelimsi bir alana girdik ve hemen çıktık. Yine buz beyazı mavisi gökyüzünde irili ufak bulutlar arasında yukarıya doğru devam ediyoruz. Şimdi siyah bir alana girdik. Korkmadan ve paniklemeden cılız bir ışık bulduk. Işık büyüyor, büyüyor, genişliyor ve biz buz beyazı mavisi gökyüzünde yukarıya doğru devam ediyoruz. Yukarıya doğru süzülüyoruz, süzülüyoruz. Bize doğru açık olan pembe kristal bir pencere var. Burası yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısının olduğu yer. Tam istikamet oraya doğru gidiyoruz. Evet, oradan geçiyoruz ve yukarıya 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 doğru süzüldükçe yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısıyla bir oluyoruz. Yukarıya doğru süzüldüğün enerji bedenin ve ışık bedenin yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısıyla bu şefkat alanında evet bir oluyor. Bir hissedelim bakalım. O enerjiyle bütünleştiğimizi hissedelim. Kendimize izin verelim. Evet. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından kendime şefkat, e, şefkat göstermenin tanımını biliyorum. Nasıl ve ne zaman kendime şefkatli davranacağımı biliyorum. Kendime şefkatli davranarak yaşamanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlamasını isterseniz evet der misiniz? Hı hı. Evet. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından iç sesimi, evet, iç sesimi dinlemenin tanımını biliyorum. Nasıl ve ne zaman iç sesimi dinleyeceğimi biliyorum. İç, iç sesimi dinleyerek yaşamanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlamasını isterseniz evet der misiniz? Evet. İç ses dediğim vesvese olan değil. Emin bilge yanımız var ya, o iç sesten bahsediyorum. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından ruhumu dinlemenin tanımını anlıyorum. Nasıl ve ne zaman ruhumu dinleyeceğimi biliyorum. Ruhumu dinleyerek yaşamanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlamasını isterseniz evet der misiniz? Evet. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından e, düşük frekanslı işlerden uzak durmanın tanımını biliyorum. Nasıl ve ne zaman düşük frekanslı işlerden uzak duracağımı biliyorum. Günlük yaşantımın düşük frekanslı işlerle uğraşma, uğraşmadan da yaşamanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kod, e, kodlamasını isterseniz evet der misiniz?
Evet, çok güzel oldu. Güzel de akış oldu. Heh. Bütünün ve hepimizin hayrına olsun inşallah. Şimdi kayıt edeceğim bunu, bu videoyu. Lütfen izleyin. İzledikten sonra yorum yazınız. Aldım kabul ettim yazınız. Yorum yazınız. Arkadaşlarınızı etiketleyiniz. Hatta arkadaşlarınızla paylaşınız. YouTube sayfama da abone olup yorumlarınızı yazınız. Ben de okuyayım. Tamam mı? Evet, iyi akşamlar dilerim. Allah'a emanet olalım. Ee, bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Hepimiz için e, güzel güzellikler olsun. Tamam mı? Hepimizden Allah razı olsun. Katılan herkese teşekkür ederim. Yüreğinizden öpüyorum. Ruhumla kucaklıyorum. Allah'a emanet olalım. Sevgiler. Bay bay.